Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Şöyle size bilgisayardan en hızlı nasıl saldırıyı yaparsınız, en hızlı nasıl orduyu gönderirsiniz onu size anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Öncelikle size şöyle kontrolleri göstereyim. Bilgisayardan yapanlar buradaki kontrolleri mutlaka göz atsınlar. Birlikler zaten şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye buradan sırayla gider sıfıra kadar. Yani sıfırdan fazla ordu alırsanız burada mouse'la göndermeniz gerekir. Şöyle göstereyim kameraya da. Mouse'la göndermeniz gerekir. O yüzden yani sıfıra kadar ordu alabiliyorsunuz. Burada ben bilgisayardan saldırı yaparken çok çeşitli saldırılar yapamadığımı anlatıyordum. Kimse anlamıyordu ama bence burada tam olarak anlamış olacaksınız. Büyülerde de yine şöyle K'ye kadar ASD'den başlıyor. K'ye kadar kullanabiliyorsunuz. Tabi burada harflerini falan değiştirebilirsiniz. İsterseniz buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 buraya alabilirsiniz veya tam tersi yapabilirsiniz. Ama burayı değiştirmeyi pek önermem. Kahraman kontrolünde zaten şu anlık olarak 4 tane kahraman kullanabildiğimiz için savaşta 4 kahraman var. Onlar da Q, W, E, R tuşlarıyla kullanılır. Takviye kontrolü burası da klan kalesidir. Z harfi. Şöyle bir antrenman ayarlayalım ve size göstermeye çalışayım. Barış saldırıyor. Neyse tamam. Evet, burayı geçeceğim hemen hızlıca. Size göstermeye çalışacağım veya şöyle dur, hesap değiştirelim. Şöyle size bir saldırı göstereyim mesela hangi tuşları kullanmanız gerekiyor, nasıl daha hızlı gönderirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Şöyle bir tane MC attım. Bu arada bug'da kalanlar için bir tavsiyem var. Şöyle gözcülük yapıp saldır dediğinizde burada orduyu değiştiremezsiniz veya en son ne kullandıysanız onu kullanırsınız. O yüzden gözcülük yaptıktan sonra eve dön deyip sonrasında saldır deyip buradan şöyle ordunuzu seçip saldır derseniz herhangi bir bug'da yaşamazsınız, bilginiz olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 buralar birliklerin olduğu yerler, mouse'la gösterdiğim yerler burası. Kahramanlar Q, W, E, R burada gördüğünüz gibi hangisine basarsam onun kontrolünü elime alırım. A, S, D, K'ye kadar büyüler, 4 tane farklı büyümüz var. G ve H'de klan kalesinin büyüleri var. Şöyle mesela kahramanla başlayacağız. Kahramanı seçtik arkadaşlar. Şu anda süre gittiği için görünmezlikleri pek iyi atamayabilirim. Şöyle kahramana bastım. Bir kez R'ye bastım. Sonra mouse'la bir kez boşluğa tıklıyorum. Şöyle gönderdik. Bir tane görünmezlik attım. Görünmezliği A ile seçiyorum ve görünmezliği atıyorum. Bir tane daha görünmezlik attım. Yani şöyle bir deprem kullanabiliriz. Sağ tarafa gidecek çünkü. Kahraman yeteneğini bastım. Şöyle monolite gidiyor. Biraz burada yanlış gitti ama sıkıntı yok. Sağ tarafa tekrar dönecek.
Burada görünmezliği kaçırdığımız için bunları kaçırmamız çok normal. Bir tane daha görünmezlik attım ama ortaya girdi. Yani burası daha iyi verim alabilirim buradan. Ama tabii şöyle kaybetmeden de S tuşuna basıp sonra da mouse'la tıklayarak geri çağırdım. Şimdi orduyu ne kadar hızlı gönderebilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Tekrardan MC atıyorum. Anlattığım için orada süreyi kaçırdım. Biliyorsunuz kraliyet tilkiyle yürütülürken süreye bakılır. Hatta onu da anlatabilirim. Şöyle diyelim ki ben buradan girdim. Şu şekilde şuradan gireceğim. Girdim. Süreye bakıyorum. 56'da tam bir görünmezlik atacağım. Şöyle attım 56'da. Depremi buraya kullandım. 50 oldu, görünmez oldu. Şöyle özelliğini bastım. Bir tane daha görünmezlik attım. Şöyle bir tane daha atacağım. Hiç hasar yesin istemiyorum. Tilkiyi kaybetmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi 40'ta tam tekrar geri görünmez oldu. 48'de bir daha attım. Bir tane daha atacağım. Tilki hiç hasar yesin istemiyorum dediğim gibi. Gördüğünüz gibi tertemiz temizliğe devam ediyor. Şöyle bir tane daha attım. Burada büyücüye dönecek. Saçma sapan yerlere gidecek büyük ihtimalle. Yani burada havana gider. Bomba falan çıkarsa hemen geri çağıracağım. Hatta şöyle tilkiyi kaybetmeden çağırdık. Şimdi orduyu en hızlı nasıl gönderebiliriz? Öncelikle biz ordumuzu önden birer tane buz golem olmak üzere şöyle kral, kraliçe, sonra da bakın 2'ye basıyorum. Mouse tuşu basılı, 3'e basıyorum, 4'e basıyorum, 5, 6, bu kadar. Koruyucuyu da gönderdim. Sonra klan kalesini seçtim. Şuradan gönderdim. Kraliyeti de seçiyorum. Şimdi sarmaşık atmamız gerekecek. O yüzden sarmaşığı şöyle seçtim. Hatta zehir büyüsünü önce bir şöyle atalım. Burayı sarmaştıracağız. O yüzden şöyle hazırda bekliyorum biraz daha. Şöyle attım büyümü. Çünkü klan kalesi orada oyalıyor bayağı bir. Şöyle buz bloku büyümüz var. Onu nereye atabiliriz? Bir tane kelle avcımız vardı ama atmamıza gerek kalmadı şöyle. Ordu şu anda dağıldı. Anlatırken bile bir tık yavaş yaptığım için orada ordu bayağı bir dağılıyor. Şöyle buz bloku atacağım buraya. Çünkü ordu orada ölecek zaten. En azından biraz oyalasınlar. Ordu dışarıdan gidiyor. Net burası patlar yani. Şöyle kraliçenin özelliğini basabilirim burada. Şöyle. Koruyucuyu da basmadık. E'ye basmam gerekiyordu. Burada ordu dağıldığı için istediğimiz saldırı olmadı. Şöyle bu saldırıdan çıkalım. Size direkt Efsane Lig'de bir saldırı yapayım ve tuşları iyi takip edin. Nasıl kullandığımı göstermeye çalışacağım. Şöyle ordum hazır. Hemen saldırıya girdim.
Şimdi burada öfkeli kısmı almak istiyorum. Şuradan şöyle sağ tarafa doğru gitmek istediğim için şuradan göndereceğim kraliyeti. Şöyle gönderdim. Görünmezliği bir tık geç attım şöyle. Bir tane daha atmam gerekiyor burada çünkü biraz kaydı orada. Şöyle özelliğini basacağım. Tekrar bir görünmezlik. Bir tane daha görünmezlik. İçeriye girmesi lazım. Aynen. Çok güzel. Bir görünmezlik daha attım. Burada tilkiyi kaybetmeden burayı temizlerim diye düşünüyorum. Aynen. Bakın farkındaysanız 6. sonu 6. saniyelerde atıyorum ki tilki hasar yemesin diye. Bazen peş peşe 2 tane atıyorum. Onun da açıklamasını şu saldırıdan sonra yapabilirim isterseniz neden 2 tane attığımı. Şöyle bir buz golem gönderdim. Şöyle bir devok. Bir tane buz golem buraya. Şöyle orduyu buradan gönderiyorum. Orada her türlü koridorumuz oluşturuldu zaten. Şöyle klan kalesinde gönderdim. İyi takip edin. Sadece tıklamaları mouse'la yapıyorum. Burada bir sarmaşık kullanacağız. Şu noktaya klan, yani belediye binası vurmaya başladığı anda kullanabiliriz. Mantıklı. Şöyle bir buz bloku. Hem şeyden etkilenmedik orada, hem de biraz orduyu yavaşlattık. Çünkü tam sarmaşık açıldığı zaman da koruyucuyu basacağım ve orayı temizleyeceğiz. Klan kalesi bu tarafta zaten. Kral çok güzel temizliğini yapıyor. Krala herhangi bir şey atmamıza gerek yok. Bakın tam burada şöyle kral yeteneğini de bastım. Çok güzel bir noktada. Hatta koruyucu yeteneğini bir tık bekletebilirim. Çünkü tüm birimler belediye binasına vuruyor burada. Aynen. Koruyucuyu da burada basıyorum şöyle. Zehri hemen atmamız lazım. Ezci havanı almamız gerekiyor. Yoksa burada ordu patlayabilir. Ezci havan. Hadi Ezci havan'a vurun. Alo. Ya bence 3 yıldız burası ama şu Ezci havanı da alırsak, ya koruyucuyu almadan şunu alsak muhteşem olurdu ama yapacak bir şey yok. Ezci havan burada orduyu bitiriyor biraz. Dev dev yaşıyor. Kral yaşıyor. Şöyle temizlik atabiliriz. Dev dev içeriye girip şunu alırsa 3 yıldız gelir. Hatta aynen 3 yıldız geldi. Kraliçe de orayı alacaktır rahatlıkla. Böylece gördüğünüz gibi burayı da 3 yıldız yaptık. Orduyu isteyenler varsa aşağıda linkte paylaşacağım orduyu. Kullanmak isteyen kullanabilir. Efsanelikte kullandığım ordu budur. Genellikle en fazla, yani en düşük olarak %95'te falan kalıyorum. Bilginiz olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.